Merhaba arkadaşlar. Özellikle 10. sınıf coğrafya dersine almak isteyen arkadaşlar için bu videoyu çekiyoruz. Özellikle pandemi sürecinde arkadaşlar bazılarımız derslere giremediğimiz için bu videodan birinci yazılı konularını, özellikle birinci ünite konularını tekrar etmeye çalışacağım. Şimdi birinci ünitede arkadaşlar neler var? Dünyanın tektonik yapısı var. Önce bundan bahsedeceğim. Şimdi dünyanın yapısı denildiği zaman arkadaşlar dünyanın yapısı. Şunu bileceğiz. Dünyanın yapısında 3 tane katman var. En üst katman arkadaşlar yer kabuğu. Bu yer kabuğu yaşadığımız yer. Üzerinde yaşadığımız yer. Buna litosfer ya da taş küre adını veriyoruz. Yani litosfer, taş küre, şöyle yapayım. Yer kabuğu en üst katman bu arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Bunun iki tane, yani yer kabuğunun iki tane katmanı var. Bu iki katmandan biri üstteki siyal, biri de sima. Yani yer kabuğu iki katmandan oluşuyor. Siyal ve sima, kıtasal kabuk ve okyanusal kabuk dediğimiz kabuklar bunlar. Pek çok farklı kayaçlardan oluşabiliyorlar. Siyal ve simayı bilelim. Yer kabuğunun katmanları olarak. Bunların adı içindeki bileşimlerden geliyor arkadaşlar. Silisyum, alüminyum, silisyum, magnezyum şeklinde. Peki yer kabuğunun altında ne var arkadaşlar? Yer kabuğunun altında sıcak ve akışkan lavlardan oluşan bir katman var. Bu sıcak ve akışkan lavlardan oluşan katman arkadaşlar manto katmanı. Manto. Manto katmanı, sıcak ve akışkan lavlar var burada mantoda. Artı mesela bir coğrafyada iç kuvvetler vardır, bir de dış kuvvetler vardır. Yeri şekillendiren kuvvetler. Atmosfer kaynaklı kuvvetlere dış kuvvet deriz arkadaşlar. Mesela akarsu yeri şekillendirir, rüzgar şekillendirir, yeraltı suyu şekillendirir, buzul şekillendirir. Bunlara dış kuvvet deriz. Bir de iç kuvvetler var. Atmosferle alakası olmayan, mevsimlik olmayan, mesela deprem, volkanizma, kıta hareketleri olan epirojenez, orojenez de iç kuvvettir. Manto için en önemli şey şu, iç kuvvetlerin kaynağıdır. Yani yerin katmanlarından iç kuvvetlerin kaynağı olan katman sıcak ve akışkan lavlardan oluşan manto katmanı. Arkadaşlar merkezde ne var? Merkezde de çekirdek var. Çekirdek arkadaşlar yoğun metallerden oluşuyor. Demir, nikel gibi yoğun metallerden oluşuyor. Yine yer kabuğu gibi katı bir katman. Yer kabuğuyla çekirdek katı, akışkan olan manto burada. Çekirdeği şöyle bileceğiz. Arkadaşlar yerin yüzeyinden derinlere gittikçe yoğunluk artıyor. Dolayısıyla çekirdek en içteki merkez. Hatta bunlar manto, üst manto, alt manto diye çekirdek, iç çekirdek, dış çekirdek diye ayrılıyor ama çok çok önemli değil onlar. Çekirdeği de şöyle bilin. Yerin yoğunluğu en fazla olan katmanı.
Bakın özetliyorum tekrar. Yerin, dünyanın yapısı denildiği zaman 3 tane katman bir yer kabuğu var. En üstte buna litosfer ya da taş küre adını veriyoruz. Litosfer, taş küre kendi içinde ikiye ayrılıyor. Siyal ve sima katmanı. Silisyum, magnezyum, silisyum, alüminyum. Onun altında sıcak ve akışkan lavlardan oluşan, depremin, volkanizmanın kaynağı olan lavlardan oluşan iç kuvvetlerin kaynağı manto katmanı var. Merkezde de yoğunluğu en fazla olan katman var. Ağır metallerden oluşan çekirdek var şeklinde arkadaşlar yerin katmanlarını bilelim. Şimdi bunun dışında arkadaşlar dünyanın yapısında şu var bir de. 1912 sanırım. Alfred Wegener diye bir bilim insanı. Hatta kıtaların kayma teorisi var. Dünya haritasına bakıyor arkadaşlar. Dünya haritasına bakınca kıtaların birbirinden ayrılmış olabileceğini görüyor. Yani kara parçalarının yapboz şeklinde olduğunu görüyor. Kara parçalarının arkadaşlar yapboz şeklinde olduğunu görünce bu noktada daha sonraki yıllarda araştırmalar yapılıyor. Bunun sonucunda kara parçalarının birbirinden kopmuş olduğu anlaşılıyor. Bunun kanıtlarını özellikle konuşacağız. Şimdi mesela şöyle bir durum var. Şurada mesela Asya, Türkiye burası. Sonra İtalya, şöyle Avrupa, İspanya, Fransa gibi düşünün. Şöyle arkadaşlar Norveç, İsveç olsun. Şurası eski dünya karaları. Yani ilk medeniyetlerin olduğu Afrika, Avrupa ve Asya. Şurada birçok ada var şöyle. Şurada Japonya falan olsun. Şurada en küçük kıta Okyanusya olsun arkadaşlar. Şöyle Yeni Zelanda olsun. Şurada yine çok sayıda ada var arkadaşlar. Şurada İngiltere olsun. Şurada da arkadaşlar Kuzey Amerika'yı ve Güney Amerika'yı yapmaya çalışayım. Kuzey Amerika, ABD, Kanada'nın olduğu kıta ve şurada Panama Kanalı var, Güney Amerika. Şimdi bu bilim insanı arkadaşlar hani kıta parçalarının, kara parçalarının yapboz şeklinde olduğunu görüyor ya. Bakıyor, şurada Atlas Okyanusu var mesela. Güney Amerika'nın çıkıntısıyla Afrika'nın girintisi birbirine benziyor. Uyuyor. Yapboz parçası gibi. Dolayısıyla kıtaların birbirinden ayrılmış olabileceğini iddia ediyor, ortaya atıyor. Bu bugün kanıtlanmış bir iddia arkadaşlar. Daha sonra bakıyorlar tüm kıtalar aslında birleşikmiş. Bu tüm kıtaların 250 milyon yıl önce, 250 milyon yıl, bunlar çok yavaş dönemlerde olan şeyler değil. 250 milyon yıl önce tüm kıtaların arkadaşlar birleşik haline Pangea adı veriyoruz. Bunu unutmayın bakın. Pangea. Pangea süper kıta anlamında kullanılır. Süper kıta. Tüm kıtalar birleşikmiş. Peki sınavlarda sizin karşınıza şöyle bir şey çıkarsa. Bunu da yazayım tekrar. Bunu ortaya atan kişi ne? Alfred Wegener. Bilim adamı Alfred Wegener. Alman bilim adamı. Bunun teorisinin adı kıtaların kayması teorisi.
Teorisi. Kıtaların kayması, levha tektoniği kuramı Alfred Wegener olarak bilelim. Ha burada bize ne sorar arkadaşlar? Ne çıkabilir sınavda karşımıza? Dünya kıtaları 250 milyon yıl önce kıtaların kayma teorisine göre tek bir kıta halindeydi. Bunlar sonra parçalandı. Kuzey, Güney Amerika, Afrika, Okyanusya filan. Bunun kanıtları nedir? Tek bir kıta olduğunu nasıl kanıtlıyoruz daha önce? Bir, kara parçalarının yapboz şeklinde görülmesi. Dünyada kıtaların yapboz şeklinde olması daha önce birleşik olduğunu, şuraya Antarktika'yı da yapayım, daha sonra koptuğunu gösteriyor. İki, arkadaşlar şu Güney Amerika'da canlı fosillerini araştırıyorlar. Dinozor fosilleri. Afrika'da araştırıyorlar. Aynı fosiller çıkıyor. Farklı kıtalarda aynı canlı fosilleri çıkması. Arkadaşlar bu kanıtlıyor. Önemli. Bir de farklı kıtalarda aynı yaşta kayaçlar görüyorlar. Farklı kıtalarda aynı yaşta kayaçlar. Bunlar arkadaşlar dünyada, yani böyle bir soru karşınıza gelirse dünya kıtaları 250 milyon yıl önce tek bir kıta halindeymiş. Bunun adı Pangea, süper kıta. Bu parçalanmış. Bunun parçalandığını, yani dünyanın önce tek bir kara parçası halinde olduğunu nasıl kanıtlarız diye bir soru gelirse, bugünkü kara parçalarının Kıbrıs'ta mesela Türkiye ile çok benzer böyle girinti çıkıntıları. Bugünkü kara parçalarının yapboz şeklinde olması, farklı kıtalarda aynı canlı fosilleri çıkması ve farklı kıtalarda aynı yaşta kayaçların bulunması dünya kara parçalarının daha önce birleşik olduğunu arkadaşlar kanıtlıyor şeklinde bilelim. Ha bunun ayrılması, parçalanması arkadaşlar öyle kısa bir dönem değil. Uzun süreçler içinde meydana geliyor. Bakın 250 milyon yıldan bahsediyoruz. Bu oluşum süreçlerine de jeolojik devirler diyoruz. Jeolojik devirler. Şimdi bu jeolojik zamanlardan kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Yine birinci ünitemiz içinde olan bir konu. Jeolojik zamanlar da şöyle bilin. Bakın bir ilkel zaman var. İlkel zaman. Bir birinci jeolojik zaman var. İkinci jeolojik zaman. Üçüncü zaman ve dördüncü zaman. Şimdi bunların isimleri var. Mesela Senozoik, Mesozoik, Paleozoik, Kuaterner gibi isimler var ama bu isimleri ÖSYM bile kullanmıyor. Böyle genelde isim olarak geliyor. Şunu bilin. Şu dönemlerde oluşmuş olan yerlere yaşlı arazi diyoruz. Yaşlı arazi. Şu dönemde oluşmuş olan yerlere ise genç arazi diyoruz arkadaşlar. Ha bir arazinin genç yaşlı olduğunu nasıl anlıyoruz peki? Ben şöyle bir benzeştirme yapıyorum arkadaşlar. Diyorum ki İnsanlarla araziler birbirine benzer. Mesela bir ilkokul çocuğu çok hızlı hareket eder ama 70-80 yaşında biri çok yavaş hareket eder. Ya da arkadaşlar bir 5 yaşındaki bir çocuğu 5 yıl sonra gördüğünüzde ne kadar değişmişsin deriz. Ama 70 yaşındaki birini 5 yıl sonra gördüğümüzde ne kadar değişmişsin diyemeyiz. Değil mi? Yani arazi oluşmaya devam ediyorsa, deprem ya da volkanizma gibi hareketler devam ediyorsa, hala aşındırma biriktirme devam ediyorsa o arazi genç arazi. Bunlar çok fazla olmuyorsa yaşlı arazi. Mesela İngiltere'de hiç deprem olduğunu duymayız. Kuzey Almanya'da duymayız. Hollanda'da duymayız. Volkanik faaliyetler aktif değildir. Buralar Kuzey Avrupa yaşlı arazi. Ama Japonya'da hem deprem hem volkanizma duyarız. Yunanistan'da deprem, Türkiye'de deprem çok sık duyarız. İtalya'da. Güney Avrupa nasıl arazi? Genç. Uzak Doğu'da Endonezya, Filipinler, Malezya, bura gibi yerler genç arazidir. O yüzden buradan yola çıkarak Türkiye'nin arazisinin çoğu ne zaman oluşmuş demek ki? 3 ve 4. zamanda oluşmuş. Depremin hala aktif olması, aktif fay hatlarının bulunması bizim genç arazi olduğumuzu arkadaşlar kanıtlıyor şeklinde bilelim. Ha, sonra kitabımızda ne var? Mesela 10. sınıf kitabında Türkiye'nin jeolojik oluşumu. Türkiye'deki jeolojik dönemler. Buradan arkadaşlar şunu bileceğiz. Türkiye'yi şöyle birinci zaman, ikinci zaman, üçüncü zaman, dördüncü zaman diye ayırırsam. Türkiye'nin jeolojik oluşumu hakkında bildiklerinizi yazınız diye bir sınav sorusu çıktı karşımıza. İlk yazacağınız cümle şu. Türkiye arazisinin çoğu 3. ve 4. jeolojik zamanda oluşmuş genç arazilere sahiptir. Aktif fay hatlarının bulunması Türkiye'nin genç arazi olduğunun kanıtıdır. O zaman biz de arazinin çoğu 3-4'te, yani en çok 3. ve 4. zamandan bahsedeceğim. Ama birinci zamandan var mı arazi? Var. Arkadaşlar birinci zamanda mesela bu Kırşehir çevresi, Zonguldak çevresi, işte Kastamonu, Ilgaz çevresi, Mardin Derik'ten Bitlis'e kadar olan bir kısım. Trakya'da Yıldız Dağları çevresi. Buraları arkadaşlar, bunlar kitaplarımızda 10. sınıf kitaplarında yazıyor. Masif arazi diyoruz. Masif arazi ne demek arkadaşlar? Masif arazi birinci jeolojik zamanda oluşmuş masif arazi, sert yapılı yaşlı araziler. Mesela şöyle bir şey düşünelim. Bazen aynı şiddette deprem olur arkadaşlar. Bir yerde çok yıkıma yol açarken başka bir yerde çok fazla yıkıma yol açmaz. Şimdi bunun sebebi nedir arkadaşlar? Aynı şiddette deprem. Derinliğin de aynı olduğunu düşünelim. Eğer bir arazi dolguysa, yumuşaksa, alüvyon dolguysa orası daha çok sarsılır. Ama bir arazi masifse, sert yapılıysa ve yaşlı arazi ise onun çevresinde deprem olsa bile orada çok fazla yıkım olmaz. Yani masif arazi, sert yapılı yaşlı arazi birinci zamanda oluşmuş. Birinci zamanın başka bir şeyi de arkadaşlar Zonguldak Kozlu Havzası'ndaki Taş kömürü yatakları. Taş kömürü yatakları. Birinci zamandan Türkiye sadece bu ikisini yazın yeter. Yıldız Dağları, Kastamonu, Devrekani, Kırşehir çevresinde böyle küçük parça parça yerler gibi masif araziler oluşmuş. Tabi bu araziler bizde az. Bir de Zonguldak Kozlu Havzası taş kömürü yatakları. Dünya taş kömürü yatakları birinci zaman. Linyit de bir kömürü mesela, kalitesiz bir kömürü. Üçüncü zamanın bizde çok o. Genç olduğumuz için. Ama taş kömürü bizde az mesela. Sadece Zonguldak çevresinde var. İkinci zamanda arkadaşlar ne bileceğiz? Anadolu deniz dibinde. Durgun bir dönem ikinci zaman. İkinci zamanda çok fazla gelişme yok arkadaşlar. Anadolu deniz dibinde. Buna Tetis Denizi adını veriyoruz. Tetis Denizi dibinde. Ha bundan ne çıkabilir? Anadolu'nun geçmişte deniz altında olduğunu aşağıdakilerden hangisi kanıtlar? Ankara'da, Konya'da, Erzincan'da, Tunceli'de, Toros Dağları'nda bugün deniz canlısı fosili çıkıyor. Bu saydığım illerin bugün denizle alakası yok. Buralarda deniz canlısı fosili çıkması arkadaşlar daha önce buraların ne olduğunu kanıtlıyor? Deniz altında olduğunu. İşte o dönem hangi dönem? İkinci dönem. Bu denize ne diyoruz? Tetis Denizi diyoruz. Anadolu Tetis Denizi altında. Birden masif araziler ve Zonguldak taş kömür yataklarını biliyoruz Türkiye'den. İkinci zamanda Anadolu deniz dibinde ve işte tortulaşma var, toprak birikmesi var şeklinde biliyoruz. Bunun kanıtı Anadolu'da bugün deniz canlısı fosillerinin çıkması daha önce deniz dibinde olduğunu kanıtlıyor. Asıl arazi oluşumumuz 3 ve 4'te oluyor ya. Üçüncü zamanda arkadaşlar Türkiye'deki dağlar, kıvrım ve kırık dağlar, ovalar, hala aktif olan fay hatları. Niye aktif? Çünkü 3. zamanda oluşmuş gençler. O yüzden deprem oluyor hala. Fay hatları. Arkadaşlar sonra madenlerden linyit kömürü. Bak linyit genç bir kömürdür. Üçüncü zaman bizde yaygındır. Sonra arkadaşlar bor, petrol yatakları, tuz yatakları. Hangi dönemde oluşmuş? Üçüncü zamanda oluşmuş. O zaman Türkiye'nin dağları da gençtir, ovalar da gençtir diyebilirim. Son olarak dördüncü zaman arkadaşlar. Dördüncü zamanda Ege karası çöküyor. Ege Denizi ve adaları oluşuyor. Ege Denizi. Sonra bizim boğazlar, İstanbul Çanakkale boğazları. Bakın boğazların oluşması demek ne demek? Karadeniz'in ve Marmara'nın okyanusla bağlantı sağlaması demek. Dolayısıyla Karadeniz ve Marmara geçmişte arkadaşlar gölken 4. jeolojik zamanda boğazların oluşmasıyla ne haline aldı? Deniz haline aldı. Bunun dışında arkadaşlar bir de 4. jeolojik zamanda Kıbrıs Anadolu'dan kopuyor.
Tekrar ediyorum jeolojik devirleri. Türkiye arkadaşlar genç bir ülkedir. Genç arazidir. Deprem hala devam ediyor. Aktif faylar var. Linyit en yaygın maden. Bu genç olduğumuzu kanıtlıyor. 1 ve 2'den bizde az arazi var. Birinci zaman masif araziler ve Zonguldak taş kömürü yatakları diyeceğiz. İkinci zamanda Anadolu deniz dibinde, Tetis deniz dibinde, deniz dibinde toprak birikiyor. Üçüncü zamanda dağlar, ovalar, fay hatları, linyit, bor, petrol, tuz yatakları oluştu. Dördüncü zaman Anadolu'nun son makyajı yapılıyor gibi düşünün arkadaşlar. Ege Denizi, Boğazlar ve Kıbrıs oluşuyor. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videomuzda iç kuvvetleri ve kayaçları anlatacağım. İlk ünitenin ilk parçası buydu. Böyle kısa kısa videolarla ilerleyeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.